iki bin yirmi yılında yapılması planlanan Avrupa Şampiyonası pandemi nedeniyle iki bin yirmi bir yılına ertelendi. Biz o süreçte pandemi sürecinde de dahil kamplarımıza devam ettik. Hocamızın, e, direktifleri doğrultusunda. Onun da çok emeği var. Kamp ayarlamak için bütün şartları zorladı. Uzun yolculuk sonrasında gelinen noktada, e, gittiğimiz Polonya'da, e, çok iyi oynayarak, bir takım olgusunu oluşturarak, aile ortamını oluşturarak şampiyonluğa, e, ulaştık. Şampiyonluk kolay değildi zaten de, e, grup maçları bizim için çok basit geçti. Basit derken şöyle, biz diğer ülkelere göre çok üst seviyedeyiz. Şu an Avrupa'da belki de en üst seviyedeyiz. Dünyada da bir iki ülke arasında, iyiler arasında gösterilen ülkeyiz. Grup maçlarından çıktıktan sonra da, e, işte İrlanda sırasıyla Rusya ve İspanya. O maçlarda da çok fazla sıkıntı yaşamadık. E, takım istediği performansı, hocanın istediği sistemi ortaya koyarak, e, galibiyetlere uzandı. Bir işte Rusya maçı sıkıntılıydı, yarı final maçı. O da ben, e, şahsım olarak şuna bağlıyorum. Havanın kötü olmasından, yağmurun olmasından dolayı, e, biraz sıkıntılı geçti bizim açımızdan. Sonrasında İspanya turnuvanın favori gösterilmeyen ülkeler arasında görülüyordu. Ama favori gösterilen İngiltere gibi, Polonya, ev sahibi Polonya gibi ülkeleri eleyerek finale geldi. Bir rakibimiz oldu. Onlar da Avrupa ikincisi oldu. Biz de şampiyon olarak turnuvayı bitirdik. beş maç, kalemize sadece iki gol gördük. O da sadece Rusya maçıydı. Giderken, e, diğer kaleci arkadaşım Selim abiyle de hep konuştuğumuz konu gol yemeden bitirmek. Amacımız oydu. E, iki gol Selim abi yedi. Ben oynadım dört maçta gol yemedim kalemde. otuz altı gol attık. E, hücum oyuncularımızın etkinliği çok fazla. Ömer Güleryüz gibi takımın yıldız oyuncularından, belki de Avrupa'nın değil dünyanın en iyi oyuncusu Ömer Güleryüz. Onun yanında Kemal Güleç, işte Rami Özcan gibi o iyi ayaklara sahip olduğumuz için maçların gollü geçmesinin sebebi bu.
Ki nasıl bir duygu? Hiç e, gol yemeden bir Avrupa Şampiyonası'nı tamamlamak bir kaleci için.
Evet, benim için tabii çok ayrı bir, e, motivasyon oldu. Çok iyi oldu. Önümüzdeki yılda Dünya Kupası var. Üstüne koyarak hazırlanarak, hazırlanarak devam edeceğim. Bu şampiyonada gol yemediğim için, e, kendime güvendim. Hocalarıma da bu güveni verdiğim için şu an mutluyum yani. Bundan önce de ligimizde, e, Türkiye'de oynanan lig maçları vardı. Orada da ben on bir maçta sadece bir gol yedim. O da penaltıdan.